Halasını. Hala mı dedi, ame mi dedi işte bilmiyorum. Oraya vardık. Geçmiş olsun. Hala dedim, ame dedim neyse. Şu filan yerde arsanız varmış dedim. Orayı biz alacağız dedim, bize verin dedim. Şimdi dedim sekiz milyon param var dedim. Gerisi kalanını da dedim. Aylıkta alır alır veririm dedim. Yok dedi, veremedik dedi. Kadir Ağam bilir dedi. Kadir Ağam da dedi ki onların arsası dedi. Onlar bilir dedi. Ben karışmam dedi. Benim olsa dedi para da istemiyorum dedi. Git evini yaptır dedi. Allah var. Ondan sonra da olmadı orada. Şimdi parayı aldım. Buralardan sorup soruşturuyorum. Bekir dediler. Şu arsayı dediler Hamdihan satıyormuş dediler. Gel, geldik. Hamdihan kim, Hamdihan kim? Fırıncı dediler. O gelir dediler. Ev şurada dediler. Hamdihan geldi. Arsa satıyor musun? Neredeymiş Hamdihan dedim. Şurada yeğenim dedi. Kaça satıyorsun dedi. Metresi dedi kırk beş lira dedi. kırk beş liradan metresini aldık. dört yüz metre miydi? dört yüz elli metre miydi? Aldık. Hamdem mi dedim, sekiz bin lira param var dedim. sekiz yüz lira mı işte sekiz bin lira. Bu parayı vereceğim, gerisini de ödeyeceğim dedi. Sen kimin oğlusun dedi. Ne yapacaksın dedim. Sen kimin oğlusun bir tane söyle, söyle bakayım dedi. Ben dedim Musacıklı Ali Tosun'un oğluyum dedi. Ha, benim asker arkadaşım Ali Tosun dedi. Git dedi git. Senden para pul istemiyorum dedi. Ne zaman eline geçerse ver dedi. Ali Tosun'un oğluysan sen dedi. Ben Ali Tosun'un asker arkadaşıyım dedi. sekiz bin lirayı verdik. Gerisini de öderik dedik. Hamdem mi geldi dedi ki, oğlum dedi içinde dedi dört kamyon mu dedi, üç kamyon mu dedi, şeyi döktürdüm dedi. Taş döktürdüm dedi. Yalnız dedi sayarak al taşı dedi. Kamyon hesabı vermeyeyim dedi. Ya dedim Hamdem'in niye öyle diyorsun dedim. Bana olsun da sana olmasın yavrum dedi. Taşı sayarak al dedi. Bir günde o da taşı saydım eksik çıktı. Ben sana demedim mi dedi Ömer'le Bekir alır. Taşı demedim mi dedi. Vallahi ben ne diyeyim Hamdem mi dedim böyle böyle dedim saydım böyle çıktı.
O, o saydığından dedi parasını ver oğlum dedi. Sonra dedi. Öyleliğine geldik. Buraya aldık. Üç ay sonra mı, dört ay sonra mı temel eşmi, eşmeye geldik. Kalfayı getirdik. Belediyenin kalfasını. Temele eşmeye başladık. Temel eşilmiyor. Tren. Dediler ki bana, o elmalığın suyunu dediler bir tane temele tut, bir iki gün dursun dediler. Elmalığın suyunu da çevirdim temele güzelce her tarafına tuttum. Her tarafı sulandı, su bitti. Geldim, şu kadar yumuşamamış temel. Anladın? üç santim, dört santim yumuşamamış. Değiştik, değişebildiğimiz kadar. O olan taşınan eve başladık. Bir de Orhan abin geldi. Sen dedi evi yaptır dedi. Ben dedi sana dedi para getiririm dedi. Değil mi lan orayı da? Neyse getirmedi. Ona şey olmadık. Öyleliğiyle evi yaptık. İki gözünü örttük. İçine girdik. Bekir kadan alayım dedi. Girmeden. Kiradan o sandım dedi. Deli Vaydan'ın oradan o sandım dedi. Deli Vaydan'ın orada kira, kiraya geldiydik. Oradan çıktık da evi yaptırak diye. O sandım dedi. Tek şu iki gözü iki gözü yaptır da dedi. Ondan sonra dedi şey dek dedi. İçine girek dedi. Tuttuk iki gözü yaptırdık. Şu bu taraf duruyor. Gece gündüz oraları suladım.
Orada kira fayda evinde de mi kaldınız?
Bir göz yerde kaldık ya.
Orada.
He, arkada.
Allah Allah.
Ya orada da kaldık. Ondan sonra oradan iki gözü yaptık. Oradan ben verdim, bu taraftan kendileri aldı. Ben verdim, bu taraftan kendileri aldı. Ara duvarlarımız yoktu. Sonradan yapıldı. Bura yolu da Hanifegil'in yoluydu şura. Abasıyla gider gelirlerdi. Ablam bile, dayım bile. Buradan ev yaptırmaya başladık. Ondan sonra Bekir Ağam dedi ki, Ben dedi şuraya Bekir dedi, mutfağın kapısının penceresinin oraya ahır yaptıracağım dedi. Ben dedim ahır yaptırmam Bekir abi, benim burada dedim mutfak. Ben bize kokar dedim. Yok dedik, benim arsama dedi yaptırmayacağım dedi. Yaptırmam dedim, elimden geldiği kadar dedim. Velhasılı dedi ki oğlum dedi, rahmetlik babam. Sat dedi, e, evi dedi. Evi altmış bin liraya Kosağacı'la Ali'ye rahmetliye sattım.
Burayı mı?
Burayı. altmış liraya duvarları kalktıydı. Örtü payına geldiydi. altmış liraya sattım. Bir de babamgile vardım. Baba dedim. Evi sattım dedim. İyi oğlum dedi. Gel de dedi şuraya yaptır evini dedi. Arsamıza dedi. Neyse orayı da değil mi? Adamın biri dedi ki o parayı bize verirsen dedi. Evi yaptırın dedi. O altmış lirayı bize verirsen dedi. Evi yaptırın dedi. Yoksa dedi evi yaptıramam dedi. Gördün mü baba dedim.
Kardeşim.
Neyse orada alıyor mu? Ondan sonra geldim buraya devam ettim. Ali'ye vardım dedim ki kardeş kusura bakma ben evi satamıyorum. Çünkü öyle icap etti dedi. Rahmetli ablam da dedi ki dayımın ablası, hanımı. Mehmet dayımın hanımı. Lan Bekir dedi. Buyur abla dedi. Bu evi kimseye satamam sen dedi. Niye satamıyorum? Satamam dedi. O Hanife senin bacın, bacın dedi. Anladın mı? Hanife senin bacın dedi. Kardeşsiniz dedi. Niye satıyorsun bu evi dedi. Ben seninki bir komşuyu, onunki bir komşuyu sen bulacaksın dedi. Sattırmıyorum dedi la. Satmayacağım dedi bu evi dedi. O geçsin dedi. O Bekir geçsin dedi. Kirli Bekir dedi. Ondan sonra geldim evimi yaptık. Gece gündüz çalıştım, suladık. Evimize girdik. O iki göze girdik. Bir, iki göz. Salon da örtülüydü. Salonun karşısı da örtülüydü herhalde. Dört göze girdik. Bu taraf yapılacak. Öğleliğiyle yaptık, çaptık. Evimize girdik işte. Allah rahmet eylesin. Ablam halı dokudu. Ben fabrikada çalıştım. O çoluğuyla, çocuğuyla Vayde'nin, Vayde diyorum, Hürü'nün orada halı dokudum.
Şu Kösacılı Mehmetgil'in orada halı dokudu. Ablan buradan şeye suyu yiyordu. Bekir Angil'in oraya gidermiş. Sen mi yaptırdın? Dermiş Pempe. Bu kuyuyu da buradan su götürüyorsun demiş. Oraya varmazdı, sofranır, sofranırmış, bana da demezdi. Hür abla gelin oraya varmış. İlhan, şeyi bozan, tulumbayı bozan. Niye suya geliyorsun buraya demiş. Sen de de yaptır demiş. Kadan alayım, kurban olayım belki. Niye dedi. Bir tane kuyu deşeni bul da dedi, sen de kuyu deştir dedi. Tamam dedi. Sen halı dokursan dedim, ben deştiririm dedi. O da dedi ki dokurum dedi. Hür abla gelin orada mı? Mehmet'e, Gülfiye gelin, Gülfiye abla gelin orada mı? Ne halıya dokumaya başladı. Bekir dedi, bir tane de buraya dedi. Ne yapacaksan yap dedi. Gittim Kayseri'den motor aldım. Motor aldım, geldim, kuyuyu kurduk. Şuraya da bir tane ha havuz yaptım kuyunun buraya. Şimdi İlhan ablan çağırdı komşulara. Komşular, Allah'ınızı severseniz herkes bize suya gelsin. Kıtlığı kovduk. Suyumuz akıyor, şarıl şarıl dedi. Sevindi, göt attık rahmetlik. Vay, muhanetten kurtardık. Öyleliğine ev sahibi olduk. Yeğenim ağzını yedi. Bir de şeye gittim. Şu evin sonraki yapılacak yerin beton yaptırdım ya şurayı. Tepe dibine gittim. Hacı Mehmet Ayhan dedi ki, Bekir dedi, kumun yetmez yeğenim dedi. Yetmez mi dedi. Sen dedim burayı harcayana kadar dedim. Ben varayım bakayım dedim. Tepe dibine gittim. Oradan arabalar, kum arabalar oraya geliyorlarmış. Bekliyorum, bekliyorum, araba yok. Bekliyorum, bekliyorum, araba yok. Ondan sonra bir tane şeyli, bürüngüzlü arkadaşım vardı Mehmet. Bir de geldi Mercedes arabayla durdu. Kim acaba dedim ya. Bekir kardeşim dedi, niye öyle dedi, sağa sola bir şekil yürüyüp duruyorsun dedi. Vay Mehmet dedim, sen misin kardeşim dedim, Antep'te çalıştık. Dayımın oğlu olur bürüngüz. Şakir'in yeğeni.
Halil'e vardı onun oğlu. Ne derdin dedi, hayırdır dedi ya. Vallahi böyle böyle Mehmet dedim. Evde beton atıyor dedim adam dedim. Kumun yetmez dedim. Elimde yok beş kuruş dedim. Bir tane tanıdık araba bekliyorum dedi. Dedi ki Bekir, bana bak bana dedi. Sen böyle dardasın da dedi, sen bana niye, niye söylemiyorsun dedi. Ya dedim, söyleyemedim dedim işte dedi. İnsan dedi bir tane telefonuna gider, evinde telefonun yok mu dedi, var dedi. Çıkarttı bana on bin lira para verdi. Parayı beş bin lira verdi. Kuma ne kadar verdiğini bilmiyorum, anladın mı dediğim. Arabaya bindirdi beni. Nerede dedi kum dedi. Böyle böyle dedim, Kayseri yolunda kum satıyorlarmış dedi. Oraya gitti, kamyonu tuttu. Kumu yüklettirdi. Ondan sonra Hızır nasıl yetişti? Kurban olayım Allah'a. Kumu getirdi kamyondan şuraya yıktırdı. Beş bin lira da para verdi. Al dedi, bu da lazım olur. Almam almam dedim ben. Dedi ki al Bekir. Eline geçerse dedi. Kime vereceğim dedim. Ablam Zeynep'e ver dedi. Tamam dedi. Geçmezse dedi. Helal olsun dedi. Rahmetlik Zeynep ablaya vardım dedim ki. Mehmet'ten ben beş bin lira para aldıydım dedi. Zeynep abla şu parayı al dedi. Git dedi lan, ihtiyacın varsa dursun dedi. Yok dedim, ihtiyacım vardı da şimdi dedim elimde param var, sağ olsun. Allah razı olsun, beni dardan kurtardı Mehmet dedi. Bana öyle bir şey ne demedi dedi Bekir dedi, akrabam dedi. Sana demediyse bana dedi dedi. Verirsen ablama ver dedi dedi. Ben de ablama, Zeynep abla sana getirdim dedi. Ne kadar iyi adammışsın lan Bekir dedi. Kardeşim dedi. Nasıl iyi akrabaymışsın dedi. Helal olsun sana dedi. Allah razı olsun, sizden Allah razı olsun dedim. Bıraktım geldim Erhan. Öyleliğiyle evimize yaptık. Duydun mu dediğimi? Allah muhanete muhtaç etmesin.
Amin.
Rabbime çok şükür. Hızır gibi yetiştirdi o Mehmet'i bana. Ha?